Fanatik. Galatasaray'da kaleci operasyonu. Sinan Bolat girişimleri. Süper Lig'de tarihinin en kötü günlerini geçiren Galatasaray'da devre arasında ilk olarak transfer kaleye yapılacak. Okan Kocuk'un dönüşü zor gözükürken sarı kırmızılı takım rotayı Sinan Bolat'a kırdı. Yakup Çınar Fanatik.com.tr. Galatasaray Süper Lig'de kan kaybetmeye devam ediyor. Sarı kırmızılı takım Kasımpaşa yenilgisiyle birlikte düşme potasına bir adım daha yaklaştı. Yönetim devre arası transfer döneminde yapacağı transferlerle takıma takviye yapmak istiyor. İlk hedef olarak kaleci transferi görülüyor. Giresunspor'da kiralık oynayan Okan Kocuk'un dönüşü zor gözükürken sarı kırmızılı takım rotayı Sinan Bolat'a kırdı. Okan Kocuk'un dönüşü zor, alınan bilgilere göre Galatasaray şu ana dek Okan Kocuk'un geri dönüşü için Giresunspor'a talepte bulunmadı. Transfer tahtası kapalı olan Karadeniz ekibi de bu ayrılığa çok sıcak bakmıyor. Muslera en az bir ay daha yok, Muslera'nın en az bir ay daha sahadan uzak kalacak olması nedeniyle Galatasaray bir kaleci transferi mutlaka yapmak istiyor. Sergio Rico olmuyor. PSG forması giyen İspanyol kaleci Sergio Rico gündeme gelmişti ancak yüksek maliyeti ve yabancı olması nedeniyle şimdilik bu transfer rafa kalkmış durumda. 28 yaşındaki kalecinin yıllık maliyetinin yüksek olması da bu transfere engel oluyor. İkinci Sinan Bolat dönemine doğru, Galatasaray kaleci transferinde Sinan Bolat ismini ilk sıraya aldı. Gent forması giyen 33 yaşındaki milli kalecinin kulübü ile yarım sezon daha sözleşmesi var. Galatasaray Gent'ten bedelsiz ayrılabilirse Sinan Bolat'ı 1.5 yıllığına kadrosuna katacak. Bu transferin kısa süre içinde noktalanması bekleniyor. Fatih ve İsmail Çipe yolcu, FatihÖztürk sarı kırmızılı takımdan ayrılmak istiyor. Adana Demirspor'la prensip anlaşmasına varan tecrübeli eldiven yeni kaleci transferinin ardından Galatasaray'la yollarını ayıracak. İsmail Çipe Niğde FK'ya gidebilir. Performansıyla saç baş yolduran İsmail Çipe'nin ise yeni kaleci gelmesi durumunda pilot takım olan Niğde'ye gitmesi bekleniyor. Fanatik. Selahattin Beyazıt hayatını kaybetti. Selahattin Beyazıt kimdir, kaç yaşında? Galatasaray camiasının acı günü. Galatasaray eski başkanlarından Selahattin Beyazıt hayatını kaybetti. Hayata gözlerini yuman Selahattin Beyazıt Galatasaray'da 1969-1973 ve 1975-1979 yıllarında başkanlık görevi yapmıştır. Peki, Selahattin Beyazıt kimdir, kaç yaşında? Selahattin Beyazıt hakkında detaylı bilgiler haberimizde. Selahattin Beyazıt kimdir, kaç yaşında? Selahattin Beyazıt, D. 5 Temmuz 1931, Doğu Bayezid, Kürt kökenli Türk iş adamı, sanayici ve eski Galatasaray Başkanı.
1976 yılında gelir vergisi rekortmenleri arasında 3. sırada yer alan Selahattin Beyazıt aslında Türkiye'nin en büyük sanayicilerinden biri. Metal, toprak, otomotiv sanayinin yanı sıra, armatörlük de yapıyor. Selahattin Beyazıt, halen Beyazıt Şirketler Topluluğu'nun Yönetim Kurulu Başkanı. Türk Pirelli Yönetim Kurulu Başkanlığını da yürütmektedir. Ayrıca, oyuncak perakendecisi Toy2'lerin de sahibi olan Murat Beyazıt'ın da babasıdır. Bunun yanı sıra, çok sayıda da gayrimenkulu var. Beyazıt, 1980 yılında M. Nuri Birgi ile birlikte BDAÇ'nde yapılan Bilderberg toplantısına da katılmıştır. Galatasaray'da 1969-1973 ve 1975-1979 yıllarında başkanlık görevi yapmıştır. Bu döneminde futbol takımı 9 kupa, Lig şampiyonluğu -3, Türkiye Spor Yazarları Derneği Kupası -2, Federasyon Kupası -2, Cumhurbaşkanlığı Kupası -2 kazandı. Galatasaray Spor Kulübü'ne Riva arazisini kazandırmıştır. İngiltere'den Brian Birch'ü teknik direktör olarak getirdi. Takımı 2 yıl şampiyon yaptı. Hasnun Galip'teki kulüp binasını yıktırıp yerine modern bir bina yaptırdı. Galatasaray Üniversitesi'nin iki yakası arasındaki bağı sağlayan alt geçide adı verilmiştir. Sporx. Yazarlardan Galatasaray değerlendirmesi. Yazarlar yorumladı. Spor yazarları, Galatasaray'ın 3-1 kaybettiği Kasımpaşa mücadelesini değerlendirdi. Yazıların tamamını paragraf sonunda adı geçen gazeteleri satın alarak okuyabilirsiniz. İşte Galatasaray için yapılan yorumlar. Türkiye'nin en kötüsü. Ahmet Çakar, başta BurakElmas ve avaneleri sonra da Taksim Meydanı'nda mehter takımını izleyen İspanyol turist gibi davranan Torrent Efendi. Birkaç hafta öncesine kadar düşme ihtimali çok yüksek Kasımpaşa ile Galatasaray arasındaki puan farkı şu an sadece 3. Galatasaray ufak ufak düşme potasına yürüyor. Şurası bir gerçek ki gerek takım gerek bireysel savunmada Türkiye'nin en kötüsü Galatasaray. Yedikleri gollere bakın. Kenarda Torrent diye bir hoca var. Galatasaray gol atıyor, suni hafif bir sevinme, maç boyu poker face suratıyla hiçbir reaksiyon göstermeyen kifayetsiz işi kafasında ve ruhunda bitirmiş bir adam. İşte BurakElmas ve yöneticilerinin eseri bu. Sabah. Ancak U19'da oynar. Güntekin Onay, Torrent'in beklenen önde baskılı, rakip yarı sahadaki oyununu göremedik. Dün orta alanın merkezinde oynayan Van Aanholt pozisyonunu fazla yadırgamadı ve sarı kırmızıların iyilerinden biriydi. Ancak büyük umutlarla transfer edilen Morutan ve Cicaldau bir kez daha görüldü ki Galatasaray seviyesinde futbolcular kesinlikle değil. Özellikle Morutan bu fizik kalitesiyle ancak U19'da oynar. Sezon başından beri yazıyorum söylüyorum, bu kadro kalitesi şampiyonluğa oynamaz diye. FatihTerim, derin tecrübesiyle en azından daha dengeli bir futbol oynatmaya çalışıyordu. Galatasaray'da kötü gidişat tüm hızıyla devam ediyor ve fikstürde bundan sonraki maçlar daha da zor. Hafta sonu Trabzonspor karşılaşması var. Sarı Kırmızılılar, lidere de kaybettiği takdirde içinden çıkması çok zor bir depresyonla yüzleşmek durumunda kalır.
Domenech Torrent ve ekibi de takımı bu bunalımdan çıkartacak deneyime sahip değil. Hürriyet. Gidişat tek kelimeyle, feci. Serkan Korkmaz, Galatasaray, golü ancak kontradan ya da duran toptan bulabilirdi. Galatasaray, orta sahada, stoperde sanki eli çok bolmuşçasına, umarsızca gönderdiği Donk'un golüyle skor 1-1'e geldi. Kerem'in direkten dönen şutunun ardından her fırsatta Galatasaraylı olduğunu söyleyen Umut Bozok, ölümüne Galatasaray diye bir tweet'i bile var, Kasımpaşa'yı öne geçirdi. Bence sarı kırmızılılar, transfer sihirbazı, Campos'a değil de muhtemelen kaybedilecek Trabzon maçının ardından lige verilecek mini arada sıkı bir kamp yapmaya yoğunlaşsınlar. Keza, dibe doğru hızla seyreden gidişat tek kelimeyle, feci. Fotomaç. Transfer olmazsa kaybetmeye devam eder. Levent Tüzemen, gençleştirme popülizmi ile kurulan Galatasaray kadrosunun fiyasko hale geldiğini izlemeye devam ediyoruz. Kadro mühendisliği konusunda yaşanan fiyaskoyu sadece Fatih Terim'e yüklemek ve yönetimi dışarıda tutmak haksızlık olur. Çünkü yönetimin desteğiyle bu oyuncular alındı. Bu takım transfer yapılmaz ise kaybetmeye devam eder. Bu işler Domenech'i hoca yaparak, futbolcu sihirbazı denilen Campos'u getirerek çözümlenmez. İspanyol hoca kararları kendi verdiyse Kasımpaşa'ya karşı maceracı bir kadro çıkardı. Teknik becerisi oyuncularla geriden pas yaparak oyunu başlatmak, hele hele kalede İsmail Çipe varken ısrar etmek komediydi. Aanholt Alpaslan Cicaldau üçlüsünden kurulan orta sıfır verimli oynadı. Galatasaray adına alkışı tek başına hak eden kişi Kerem oldu. Fotomaç. Serbest düşüşü devam ediyor. Ebru Kılıçoğlu, Galatasaray çabalayan ama sonuç alamayan kronik havasına bürünüyor. İlk yarıda bulduğu tek pozisyon 39. dakikada geliyor, Morutan'ın pasıyla hareketlenen Halil, iki kişiyi çalımlayarak güzel bir gol atıyor. Bu mutluluk uzun sürmüyor. 45+3'te duran topla başlayan bir pozisyonu Donk tamamlıyor. Seyircisi önünde oynamak, puan tablosundaki yer, kulübün içinde bulunduğu kaotik durum sahadaki kimsenin pek de umurunda değil. Zira skordaki eşitlik sahaya bir reaksiyon olarak yansımıyor. Galatasaray'ın zayıf çabaları sonuç vermiyor. Buna bir de 56'da Kerem'in direkten dönen topuyla şanssızlık ekleniyor. Kasımpaşa, 60'ta benzer bir pozisyonda çok daha şanslı ya da becerikli, nitekim Umut'la ikinci golünü buluyor. Kasımpaşa son golünü de Varga ile 90+3'te atıyor. 3 golle giden 3 puanla Galatasaray'ın dibe doğru kontrolsüz serbest düşüşü devam ediyor. Sadece sahada, puan tablosunda değil, hafta içi yaşanan tüm kaosa rağmen hala gösterilmeyen yönetim yetersizliğiyle de. Cumhuriyet. Avrupa'da örneği yok. Reha Kapsal, Galatasaray'ın bu hale nasıl geldiği irdelenmeli. Geçen sene averajla şampiyonluğu kaçıran takımın, bir anda bu kadar geniş çaplı kabuk değiştirmesi bir futbol takımı için doğru değildi. Avrupa'da da bunun örnekleri çok yok. Takımın yalnızca saha içi problemi yok, saha dışında da başka sıkıntılar görülüyor. En önemli eksikliklerden biri de bu sıkıntıyı giderecek liderlerin ve arkadaşlık ortamının iyi olmadığı da gözlemleniyor.
Bu içinden çıkılmaz kötü durumda Galatasaray'ın teknik heyeti, futbolcusu ve yönetimin bu soruları kendi içinde acımasızca birbirlerine yöneltip cevapları da bir an önce bulması gerekir. Bunu da uygulamaya geçirmesi lazım. Fotomaç. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Ömer Üründül, dün gece karşılıklı hataların olduğu, kopuk kopuk bir futbol izledik. Galatasaraylı futbolcular hırslıydı. Kötü gidişe son vermek istiyorlardı. Ancak garip orta saha kurgusu ile oyunu domine etmeleri ve organize olmaları mümkün değildi. 40 yıl düşünsem Van Aanholt Alpaslan Cicaldau'dan bir orta saha oluşturmak aklımın ucuna bile gelmezdi. Hem takım hem yönetim hem taraftar için zor günler başlıyor. İspanyol teknik direktör de eğer böyle kadroda ve taktikte harakiri tipi maceralara devam ederse kaostan kurtulmak daha da zor olur. Sabah. Travmatik bir sezon. Önder Özen, Galatasaray için çok zor bir sezon olacağı artık görünüyor çünkü Galatasaray'ın en büyük silahı dolu tribündeki taraftarlarıydı. Bu travmatik dönemi atlatmak için bütünlüğe ihtiyaçları olduğu dönemde de bu bütünlüğün ortaya konulamadığını görüyoruz. Takımla, yönetimle tribünler arasında bir uyumsuzluk veya bir mesafe var. 4 gollü bir mağlubiyeti takiben sadece 3 gün sonra, yeni bir teknik adam olduğu için taktik ve strateji çalışması da olmayan bir periyodda 22. hafta itibariyle Galatasaray'ın kendi sahasında 4 tane maç kaybediyorsa bu hakikaten travmatik bir sezondur. Oyuncuların performanslarının önünde psikolojik engeller var. Bu gayet doğaldır ama tek sorun bu olsa çözülebilir. Ben Galatasaraylı futbolcuların fiziksel sorunları da olduğunu görüyorum. Galatasaray'ın tedavisini bulamadılar. Ümit Karan, Covid'in bile tedavisini buldular ama Galatasaray'ın tedavisini bulamadılar. Yeni bir teknik direktör geldi, gençlere önem veriyor dendi ama bu teknik direktör Türkiye Ligi'ni ne kadar hızlı tanıyabilir? Rakipteki futbolcuları ne kadar kısa sürede analiz edebilir bilmiyorum. Bu takım çok iyi oyun kuramıyor. Kuramayınca topu kalenden uzakta tutman lazım. İsmail oyun kurmaya çalışıyor, önünde duruyor stoperler. O zaman ne yaparsın? Uzaklaştırırsın topu, ikinci bölgede topu kazanmak için daha çok çaba sarf edersin. Basit çözümlerle oynaması lazım Galatasaray'ın. Oyun liderin de yok. Van Aanholt göbekte nasıl oynayabilir? Bir tek Marcão oyun kuruyor. Onun önüne de iki adam koydu, bitti iş zaten. İsyan eden oyuncu yok. Nihat Kahveci, birazcık Kerem istekliydi. İşin içine biraz da Cicaldau girdi. Sahanın içinde lider yok, konuşan, isyan eden bir oyuncu tarzı yok takımda. Galatasaray takım olarak gençleşirken taraftarlar yaşlanıyor. Orta saha olan oyuncuyu oynatmayı Van Aanholt'u oynatıyorsun orada. Torrent'e gelelim, istesek çok eleştirebiliriz, yerden yere vurabiliriz. İsmail'deyken top bir şeyler yapalım, oyuna öyle başlayalım diye konuşmuş takımla. Nelsson ve Marcão'yu açıyor. Bekleri öne atıyor, İsmail oyuna bir başla diyor, Guardiola tarzı.
İsmail bir vuruyor taça çıkıyor, İsmail bir vuruyor diğer taraftan taça çıkıyor. Sen bir şey isteyebilirsin de oyuncu onu oynayabilir mi? Sen geliyorsun 2 maçta 7 gol yiyorsun. Fatih Hoca'nın son döneminde takım çok kötüydü, Torrent geldikten sonra bir ivme beklerdim yeni hoca geldikten sonra ama şimdi dibinde dibini gördüler. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.